Efendim mutlu akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş T V ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk haberle bültenimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamalar sonrasında dar gelirli aileleri ve gençlere ev sahibi yapmak için hazırlanan TOKİ Sosyal Konut Projesi ile ilgili başvuru detayları belli oldu. Peki nasıl başvuru yapılacak ve ne kadar ödenecek? İşte detaylar. Milyonların beklediği TOKİ Sosyal Konut Projesi'ne dair başvuru detayları belli oldu. Peki nasıl başvurulacak, ne kadar ödenecek? İşte detaylar. Projede iki yüz elli bin konut yapılacak ve yüz bin arsa satışa çıkarılacak. Başvurular bugün başladı ve otuz bir Ekim'e kadar devam edecek. Bu sabah saat on bir itibariyle projeye yaklaşık yüz kırk bin kişi başvurdu. Peki iki artı bir ve üç artı bir konutların aylık ödemeleri ne kadar olacak? altı yüz sekiz bin lira fiyattaki iki artı bir konutlar aylık iki bin iki yüz seksen liradan başlayan taksitlerle iki yüz kırk ay vadeyle sahip olunabilecek. sekiz yüz elli bin liralık üç artı bir konutların ödemesi üç bin yüz seksen yedi liradan başlayan taksitlerle iki yüz kırk ay vadeyle yapılabilecek. TOKİ aracılığıyla inşa edilecek konutlara başvuruda bulunabilmesi için projeyle sınırları içerisinde en az bir yıl ikamet eden veya proje il nüfusuna kayıtlı olması şartı gerekiyor. Kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocukları üzerine ülke sınırları içinde tapuda kayıtlı konutların bulunmaması gerekiyor. Daha önce TOKİ aracılığıyla ev satın almamış, on sekiz yaşını doldurmuş Türk vatandaşları başvuru yapabilecek. Sosyal konutlar için bir haneden tek başvuru alınabilecek. Başvuruda bulunacaklarda aylık hane halkı gelirinin İstanbul için en fazla net on sekiz bin lira, yurt genelinde ise en fazla on altı bin lira olması şart aranacak. Başvuru bedeli beş yüz lira olacak. TOKİ Sosyal Konut Projeleri E-Devlet üzerinden internet başvurularıyla müracaatlar alıyor. Başvurunuz bankaya yatıracağınız başvuru bedelinin ardından tamamlanacak. AK Parti Ordu İl Başkanı Ali Tomakin, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan sosyal konut projesi hakkında değerlendirmelerde bulundu. Başkan Tomakin, projenin tüm dünyaya örnek olan bir proje olduğunu belirterek hayırlı olsun dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan sosyal konut projesi tüm Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Herkesin başvurmak için sabırsızlandığı projeyle ilgili bir değerlendirmede AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin'den geldi. Tomakin, projeden şartlara uyan her ordulunun faydalanacağına inandığını belirtti.
E, bu manada ben inanıyorum ki e, hani ahirette iman, dünyada mekan e, sözüne uygun bir şekilde dünkü Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu bu projeden ordulu kardeşlerimiz de e, ihtiyaç sahipleri de alacaktır, e, kullanacaktır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ordumuza, bütün Türkiye'ye.
Başkan Tomakin, projenin tüm dünyaya örnek olan bir proje olduğunu belirterek hayırlı olsun dedi.
E, eğer yeterli konut yoksa kiralar tabii ki çok yüksek duruyor, e, yüksek çıkıyor. Bunu çözme adına hem insanımızın başını sokabilecek bir evi olsun, gerçek ihtiyaç sahiplerinin bir evi olsun diye toplumsal bir projedir. Bu büyük de bir projedir. Ee, yaklaşık direkt üç milyon üzerinde insanımızı etkilemektedir. İçinde kalabilecek muhtemel sayılarla beraber ki e, Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi. E, yapılan bütün projelere bedel gibi tek kalemde yapılabilecek projelerden bir tanesi.
TOKİ konutlarının oldukça kaliteli olduğunun altını çizen Başkan Tomakin, koşullara uyan herkesin başvuru yapacağına inandığını belirtti.
İnşallah insanımız bunları takip ederek e, müracaatlarını yapsınlar. Evlerinde de iki yıl içerisinde oturmaya başlasınlar. Diyorum ki TOKİ'nin şöyle bir özelliği var yine. Serbest piyasanın yaptığı konutların altında değildir TOKİ'nin yaptığı konutlar. Böyle piyasa malı, işte merdiven altı üretimler e, değil. Türk Standartlar Enstitüsü'nün kullanmış olduğu bütün kaliteli, yani vermiş olduğu bütün kalitedeki imalatlar vardır.
Ordu'da yüksek kesimler için fındık hasat ayı daha yeni başladı. Birçok üretici yağmur nedeniyle hasada zaman zaman ara verse de birçok ilçede fındıklar halen toplanmayı bekliyor. Ordu'nun bazı kesimleri için fındık hasadı daha yeni başladı. Bugün takvimler on dört Eylül iki bin yirmi ikiyi gösteriyor. Ordu'nun büyük bir bölümünde fındık hasadı tamamlandı, harmanlar boşaldı. Ordu'nun diğer büyük bölümünde ise fındık dönemi daha yeni başladı. Yüksek kesimlerde üretici fındık hasadına devam ediyor. Yağışlardan fırsat bulduğu anda bahçeye giren üretici çakıldak fındığı bahçeden kaldırmaya çalışıyor. Yüksek kesimlerde rengarenk çadırlarla kapatılan harmanlar yoğun güneşte açılmayı beklerken fındık Ordu'da ana gündem olmaya devam ediyor. Yüksek kesimlerde henüz daha toplanmayan birçok fındık bahçesi bulunuyor. Bu bahçeler için üretici elini çabuk tutmaya çalışsa da hava koşulları dönem dönem müsaade etmiyor.
Kurt konuğu yok bu sene. Geçen seneki çok kuruk vardı kurt konuğu. Bu sene yok da. Atıyorum örnek. Totok'ta fındık iyi ama Bir potakta beş altı tane olduğu zamanları diğeri boş.
Üretici fırsat bulduğu her anda fındık bahçesine girerek iki bin yirmi iki hasat dönemini bitirip fındığını yağmurlardan kurtarmak istiyor. Üretici bir yandan da serbest piyasada fiyatların yükselmesini bekliyor.
Fındığını patoza veren bir üretici çıkan zürufu yakmak isteyince samanlığından oldu. Samanlığa sıçrayan alevler yapıyı küle çevirdi.
Arzucan Arzucan aşağı gidecek ya.
Fındık zürufunu yakayım derken samanlığı yaktı. Görüntüler Ordu'nun Fatsa ilçesi Hatipli Mahallesi'nden. Fındığın patoza verilmesinin ardından birçok kişi çotanak kalıntısını yakmayı tercih ediyor. O kişilerden biri fındık sürufunu yakmak için tutuşturunca alevler ateşin hemen yanındaki samanlığa sıçradı. Alevler bir anda samanlığı sardı. Çevredekilerin yardımıyla alevlerin başka bir yapıya sıçraması önlendi. Kontrollü bir şekilde yanan samanlık dakikalar içinde küle döndü. Fındık atıklarını yakarken dikkatli olunması gerektiği bir kez daha bu yangınla gözler önüne serildi. Yangında neyse ki can kaybı yaşanmadı.
Ordu'nun Gölköy ilçesinde çıkan silahlı kavgada bir kişi ağır yaralandı. Kuşluvan mahallesinde İlhami G ile Erdal Duman arasında alacak verecek meselesi nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine İlhami G tabancayla Duman'a ateş etti. Ağır yaralanan Duman olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Gölköy Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Duman ilk müdahalenin ardından Ordu Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Polis ekipleri tarafından İlhami G gözaltına alındı. Evet, bu asayiş olayını da sizlerle paylaşmış olduk. on iki on sekiz Eylül tarihleri arasında kutlanan Ahilik Haftası nedeniyle program düzenlendi. Ceren Özdemir Meydanı'nda şet kuşatma gösterisi yapıldı. İl protokolü tarafından ahilik pilavı dağıtıldı.
on iki on sekiz Eylül tarihleri arasında kutlanan Ahilik Haftası nedeniyle program düzenlendi. İl protokolü ve esnaflar mehter takımı eşliğinde Fidangör'den Ceren Özdemir Meydanı'na yürüdü. Burada düzenlenen kutlama programına Ordu Valisi Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, C H P İl Başkanı Atilla Şahin, kurum müdürleri, meslek odalarının temsilcileri ve esnaflar katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı.
Ardından mehter takımı gösteri yaptı. Ordu Ticaret İl Müdürü Şenel Çakır açılış konuşmasını yaptı.
Ahilik yüzyıllar öncesinde kurulan bir esnaf e, esnaf dayanışma teşkilatıdır. Anadolu'da yaşayan halkın sanat, ticaret, ekonomi gibi çeşitli dallarda kendisini yetiştirmesine imkan tanıyan Ahilik Teşkilatı Ahi Evran tarafından kurulmuştur.
Ordu Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Erdoğan Akyürek, Ahilik Haftası ile ilgili sunum gerçekleştirdi.
Esnaf asırlar boyu ahiliği örnek alarak doğru, sabırlı, dayanıklı olmuş, ihanet, gıybet, nankörlük ve vefasızlıktan kaçınmıştır. Esnaf ülke anatomisinin omurgasıdır. Halkın rehberi ve önderidir. Yürek, beyin, el ve güç tevhid eden camia üç kuvveti birleştirmiş ve harekete geçirmiştir. Güven, ilişkileri zirveye taşıyan en önemli unsurdur.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, esnafların her zaman yanında olduklarına vurgu yaptı.
Belediyeyi bütün yolları, su gibi konuları, temel konuları, çöp gibi konuları hallederken aynı zamanda çağdaş bir belediyecilik anlayışını getirdik. Nedir bunlar? Beş tane şirket kurduk. Bunun içinde tarımı, burada da esnaf var. Teknolojisi, burada da esnaf var. Turizm, bunda da esnaf var. Teknoloji, enerji hepsinde var. Kentsel dönüşüm. Bu yeni modern anlayıştaki ahiliği işte bu sahalara serpmemiz lazım, yaymamız lazım. Bunu yaparken de biz sizin daima yanınızda olacağız. Hep beraber hareket edeceğiz.
Ordu Valisi Tuncay Sonel ise ahilik kültürünün günümüzde devam etmesinin önemli olduğunu söyledi.
Bu Ordu ailesinin en önemli değerlerinden bir tanesi de çok kıymetli esnaflarımız, sanatkarlarımız. Fırsat buldukça iş yerlerinde ziyaret etmeye çalışıyoruz. Usta çırak ilişkisinin, ahilik kültürünün, güzel bir geleneğimizin günümüzde devam etmesi çok önemli.
Konuşmaların ardından Büyükşehir Belediyesi tiyatro ekibi tarafından şet kuşatma gösterisi yapıldı.
Allahümme salli ala seyyidina.
iki bin yirmi iki yılının ahisi seçilen Nuri Sever'e, Kalfa Caner Karahasan'a ve Çırak Murat Andağ'a ödülleri ve plaketleri takdim edildi. Program il protokolü tarafından ahilik pilavının dağıtılmasıyla sona erdi.
Efendim bültenimize bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki çatışmayla ilgili konuğumuz olacak efendim. Yeni Çağ Medya Grubu Başkanı Agil Alesker bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle yaşanan bu çatışmayla ilgili sohbet edeceğiz. Sorularımız olacak. Hemen konuğumuza dönelim. Efendim öncelikle bültenimize konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz Altaş T V'ye teşekkür ederiz. E, hep Azerbaycan konusunda e, iki millet bir devlet felsefesine her zaman sadık kalarak e, acımızı acısı, e, sevincimizi de sevinci bildiği için Altaş T V'ye çok teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz. Tabii Ermenistan'ın e, sınırın, sınırdaki provokasyonları nedeniyle çatışmalar yeniden başladı. Son durumu merak ediyoruz. Sizden bilgiler alabilir miyiz?
E, şu anda e, Rusya'nın e, arabuluculuğuyla e, şimdilik ateşkes e, e, sağlamış durumda ama Ermeni tarafı zaman zaman yine e, ağır toplardan, ağır artilleriyadan e, Azerbaycan tarafa e, taciz atışlarını devam ettiriyor. E, tabii Azerbaycan da bunun karşılığını e, misliyle veriyor. Nitekim e, on ikisinden on üçüne geçen gece Ermenistan e, tüm sınır boyunca e, Azerbaycan'a karşı saldırıya geçti ve geri püskürtüldü. E, bildiğiniz gibi elliden fazla şehidimiz var. Resmi olarak elli tane açıklandı. Yaralılarımız var. Ağır yaralılarımız var. E, ve e, ama Ermeni tarafın kayıpları bizim e, en az e, üç mislimizdir. E, ve Ermenistan'ın tüm e, sınır boyundaki e, askeri mevzilerini de hepsini e, fualarla yerle bir etmişiz.
E, peki çatışmaların başlamasının ardından Milli Savunma Bakanlığı da Azerbaycan'ın yanında olduğunu ifade eden açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani e, maalesef burada Türkiye'den başka yanımızda e, başka Türk devletlerini göremiyoruz. E, dünya şu anda yine aynı şekilde e, nasıl Hocalı'da, nasıl e, diğer e, Türklerin başına gelen felaketlerde Ermeni'nin tarafındaylarsa e, şimdi de aynı şekilde e, bu tavırlarını devam ettiriyorlar. E, ve e, Vuran, e, saldıran, e, askerlerimizi şehit eden e, Ermenini e, savunmaya kalkıyorlar. Maalesef ister Fransa'sı olsun, ister Amerika'sı olsun, ister diğer devletleri olsun, e, Ermeninin tarafında, ister komşumuz sözde tırnak arasında Müslüman İran olsun, e, Ermeninin tarafında e, yer gösteriyorlar. Yine biz bize e, yeteriz diyoruz. E, Türk ile Azerbaycan hep beraber e, oldu bu, bu konularda ve yine de e, şimdi e, yarın e, on beş Eylül e, Bakü'nün e, Kafkas İslam Ordusu tarafından kurtuluşunun e, yüz beşinci yılını e, herhalde e, şey edeceğiz, e, kutlayacağız. Şimdi e, o zaman da e, biz beraberdik. Nuri Paşa ile Azerbaycan'ın gönüllüleri birlikte e, Azerbaycan topraklarını e, xilas ettiler. E, Ermenilerden, İngilizlerden, Ruslardan. E, bir asır geçmiş, bir e, yüz yılda da hiç fazla bir şey değişmemiştir. Yine beraberiz, yine tek başınayız. Yine e, iki Türk devleti baş başa vererek e, yedi düvele karşı e, mücadele göstermekte devam ediyor.
Evet, son bir sorum daha olacak. Peki bundan sonraki süreç için bölgede ne öngörüyorsunuz?
Yani e, bölgede ist, e, istikrarın gelmesi için, savaşın olmaması için, e, bölgede e, barışın kalıcı olması için Azerbaycan tarafı elinden gelenin fazlasını yapıyor. E, hatta savaş biter bitmez Azerbaycan bu konuda e, kendi tavrını belirledi. Ermenistan'a zeytin dalı uzatıldı. Ermenistan'ın ekonomik projelerde yer almasının Ermenistan'ın çıkarına olacağı açık bir şekilde ifade edildi. Ama maalesef Ermenistan'da özgür bir devlet yok, özgür bir hükümet yok. Ee, Ermenistan lobisinden, dışarıdaki Ermenistan diasporasından, Ermenistan kilisesinden asılı, dışarıdaki güçlerin e, bölgedeki, Kafkaslardaki bir taşeronu olan, bir oyuncağı olan bir e, hükümetle, bir devletle yüz yüzeyiz. Ve e, bugün verdikleri sözü e, yazının mürekkebi kurumadan e, hemen e, başka bir tavır sergileyebilecek bir hükümetle yüz yüzeyiz. Bir e, sözde kukla bir devletle yüz yüzeyiz. Onun için e, bundan sonrasının e, akışı e, Yüzde yüz söylemek e, doğru değil. Çünkü Ermenistan e, güvenli bir partner değil, güvenli bir e, taraf mukabili değil, hatta <laughs> güvenli bir düşman değil. E, o açıdan düşünüyoruz ki eğer Ermenistan e, bu konularda e, tavrını değiştirmezse, e, özellikle bölgede e, barışın değil savaşın kalıcı olmak olmasını isteyenlerin ekmeğine yağ sürmezse, e, Azerbaycan ve Türkiye kısa bir zamanda e, Ermenistan'ın da elinden tutar, Ermenistan'ı da o battı, battığı o borç bataklığında, sefaletten kurtarabilir. Ama maalesef Ermenistan bunu istemezse e, ve Azerbaycan'ın e, bölgede yaptığı işlere kölge salmak isterse, Karabağ'ın e, zenginleşmesi, Karabağ'ın kalkınmasıyla bağlı projelerin önünde engel olursa, evet Azerbaycan da o zaman demir yumruğunu bir daha Ermenistan'ın başına indirir ve Ermenistan e, bir daha e, bu yumruktan da e, kendine gelemez.
Evet, kayıplar nedeniyle çok üzgünüz. Dualarımız, kalbimiz Azerbaycanlı kardeşlerimizle. Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrardan programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Evet değerli izleyenler, canlı bağlantının ardından bültenimize haberlerle devam edeceğiz. Tabii e, bugün Altaş Ana Haber'in konuğu Yeni Çağ Medya Grubu Başkanı Agil Alesker oldu. E, Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki çatışmayı konuştuk efendim. Şimdi sıradaki haberlerle bültenimize devam ediyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in nitelikli tarım çalışmaları kapsamında başlattığı tarım ve hayvancılık projeleri meyvelerini veriyor. Daha önce Ordu'da üretimi yapılan Akkuş şeker fasulyesiyle Ordu organik yumurtayı ülke genelinde ulusal market zinciri olan mağazalarda satışının ardından şimdi de süt ürünlerini incelemeye aldı.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in nitelikli tarım çalışmaları kapsamında başlattığı tarım ve hayvancılık projeleri meyvelerini veriyor. Cumhurbaşkanlığı koordinesinde Beni Hafife Alma Projesi'nin katkılarıyla Ordu Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde düzenlenen ve yerel ürünlerin tüm Türkiye'ye ulaşması için başlatılan çalışmalara bir yenisi daha ekleniyor. Aybastı'da üretilen süt ürünleri ulusal market zincirinin atadığı denetim firması tarafından denetlendi. Uluslararası kalite sistemi süreci bitiminden sonra Aybastı'da üretilen peynir ve süt ürünleri Ortar aracılığıyla tüm ülkede dokuz yüz şubesi bulunan zincir markette yerini alacak.
Aybastı ile Kabataş arasında kurulan Sütmar Fabrikası yaklaşık üç bin aileden süt alımı gerçekleştiriyor. Ayrıca kısa süre önce Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle üreticilere dağıtımı yapılan Jersey ineklerinin sütleri de bu fabrikada işlenerek peynir ve diğer süt ürünlerine dönüştürülüyor. Ulusal market zincirinin denetiminin tüm aşamaları geçildikten sonra yörenin süt ürünleri dokuz yüze yakın mağazada satışa sunulmuş olacak.
İşte parti numarası ne zaman üretildi bunu bulmak için.
Ortar Genel Müdürü Sancar Eser, süt evleri projesi ve tesislerle ilgili bilgiler verdi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak ilk önce süt evleri açtık. Süt evlerinde süt tankları dağıttık. Çiftçimizin sütünün soğuk zincirle düzgün şekilde süt birliklerine gelmesini sağladık. Diğer aşamada da şimdi süt birliğimizin, Aybastı Süt Birliğimizde toplanan sütlerimizi nitelikli olarak daha iyi fiyatlardan satılabilmesini sağlamak için ulusal çapta tedarik zincirinin raflarına peynir olarak ulaştırmak istiyoruz. Bu anlamda bugün tedarik zincirinin Alman denetçi firmasından ziyaretçilerimiz var. Ee, Kabataş Aybastı arasında bulunan süt mart tesislerini denetliyorlar. Burada yapılan denetimden sonra inşallah bu peynirleri ülke çapında raflara koyacağız. Amacımız üreticilerimizin, çiftçilerimizin ürettiği bu sütlerin daha değerli olarak satılması, çiftçimizin kazanması. Yine Büyükşehir Belediyemiz olarak dağıttığımız jersey ineklerimiz var. Bu ineklerden gelecek sütlerimizi de burada inşallah değerlendirmek istiyoruz.
Aybastı Süt Ürünleri Birliği Başkanı Hasan Doğan da üç bin aileden alınan doğal ve organik sütleri ulusal pazarlara taşımak istediklerini belirtti.
Aybastımızın Perşembe Yaylası'nda e, doğal olarak üretilen sütleri yine büyükşehirimizin desteğiyle kurmuş olduğumuz soğuk zincir süt evleri aracılığıyla topluyor ve e, hijyen kurallarına uygun bir şekilde üretimhanelerimize getiriyoruz. E, burada bin, yaklaşık bin üyesi olan Aybastı Süt Üreticileri Birliği dolaylı olarak e, iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz, yaklaşık üç bin aileye e, bu topladığı sütlerle katkı sağlamış oluyor. E, amacımız büyükşehirin desteğiyle e, ürünlerimizi katma değerini arttırarak daha büyük pazarlara, ulusal pazarlara sürmek. İnşallah hayırlısıyla bunu başaracağız.
Korgan Yeni Hükümet Konağı çalışmalarında sona gelindi. Çalışmaları yerinde inceleyen Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, Hükümet Konağı'nın bir iki ay içerisinde tamamlanacağını söyledi.
Korgan yeni hükümet konağına kavuşmak için gün sayıyor.
Kaba inşaatı tamamlanan hükümet konağı çalışmalarında son aşamaya gelindi. Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz çalışmaları yerinde inceleyerek firma yetkililerinden bilgiler aldı. Yeni hükümet konağının bir iki ay içerisinde tamamlanacağını belirten Başkan Kiraz, yapımında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Gerçekten muhteşem bir çalışmalar oluyor. İnşallah bir iki ay içinde bitecek. Ben bu anlamda Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel'e sonsuz teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza bize bu imkanları sağladığı için sonsuz teşekkür ediyoruz. Minnettarız. Ve İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya ve yine İçişleri Bakanlığı'nda Personel Genel Müdürümüz Mehmet Fatih Serdengeçti'ye, Destek Hizmetler Daire Başkanımız Serdar Kartal'a sonsuz teşekkür ediyorum. Kıymetli milletvekillerimize. Çünkü burada bir eser ortaya çıkıyor. İnşallah en kısa zamanda bitecek. Bizim burada alanlarda e, hastanemizde, okullarımızdı ve hükümet binamız, Adalet Sarayımız burada bir hükümet yerleşkesi gibi bir yer oluştu. Bize bu imkanlara veren dostlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Özellikle kıymetli müteahhitimiz Yüksel Kaçar ve çalışan ekibine ellerine sağlık diyoruz. Rabbim güç versin, derman versin, kazasız belasız bir şekilde inşallah bitirmeyi de nasip etsin.
Ordu'da denizde boğulmalara karşı önlem almak amacıyla kurulan Ordu Su Kazalarını Engelleme Merkezi on sekiz Eylül'de sezonu kapatıyor. OSKEM sezon başından bu yana yüz yirmi dört kişinin yaşama tutunmasını sağladı.
Ordu'da denizde boğulmalara karşı önlem almak amacıyla kurulan Ordu Su Kazalarını Engelleme Merkezi on sekiz Eylül'de sezonu kapatıyor. on yedi plajda yetmiş beş personelle Ordu sahillerinin güvenliğini sağlayan Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı Ordu Su Kazalarını Engelleme Merkezi on sekiz Haziran'dan bu yana il genelinde yüz yirmi dört boğulma tehlikesi yaşayan vatandaşa müdahale ederek yaşama tutunmasını sağladı. Haftanın her günü on otuzda on dokuz saatler arasında hizmet veren OSKEM ekipleri, tüm plajlara yerleştirilen uyarı ve bilgilendirme tabelaları, can simitleri ve gözetleme kulelerinin yanı sıra uzman can kurtaranlarla sorunsuz bir sezon geçirmek için çalıştı. Öte yandan denize girmenin tehlikeli olduğu alanlarda Q R kodlu yönlendirme tabelaları yerleştiren ekipler, vatandaşların güvenli plajlara yönlendirilmesini de sağladı. Ekipler on sekiz Eylül'e kadar Altınordu, Perşembe, Fatsa, Ünye ve Gülyalı ilçelerindeki plajlarda vatandaşların can güvenliğini sağlamaya devam edecek.
Almanya'da yaşayan gurbetçiler çıktıkları Karadeniz turu kapsamında Ordu'yu ziyaret ettiler. Kafile Karadeniz turundan memnun ayrılırken İl Kültür ve Turizm Müdürü Uğur Toparlak da heyete Ordu hakkında bilgiler verdi.
Dünyanın en güzel şehri Ordu'ya geldik. Tabii ki mutluyuz.
Almanya'da yaşayan ve Karadeniz turuna çıkan gurbetçiler Ordu'yu ziyaret etti. Karadeniz illerinin tamamına uğrayan kafile Ordu'da teleferikle Boztepe'ye çıktılar ve şehir terasından Ordu'yu izlediler. Kafileyi İl Kültür ve Turizm Müdürü Uğur Toparlak karşıladı. Gurbetçilere Ordu hakkında bilgiler verdi. Ziyarette kafile adına konuşan Ahmet Okan, Karadeniz turundan çok memnun ayrıldıklarını ve insanların Karadeniz'e tekrar geleceklerini söyledi.
Grubumuzdan söz edeyim. Hepsi Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz. Ee, yaklaşık kırk beş kişilik bir grup. Ekibimizle birlikte kırk yedi kişiyiz. Ee, Trabzon'a indik ve oradan Artvin'e e, devam ederek oradan geriye dönüp e, bütün Karadeniz şeridini dolaşmak amacımız. Misafirlerimizin hepsi çok memnun. E, bölgeyi görmüş olmaktan dolayı hepsi son derece mutlu ki yüzde doksan dokuzu ilk defa Karadeniz bölgesine geliyor. E, çok güzel izlenimlerle buradan ayrılıyorlar. Ülkemizi seviyoruz. Karadeniz'de olmaktan çok mutluyuz. Umarım birçoğu tekrar geleceklerdir.
Kafilenin turu İstanbul'da sona erecek.
Efendim, Ordu Valiliği bu yıl yirmi sekiz öğretmenin atamayla üç yüz elli altı öğretmenin de yer değişikliğiyle Ordu'da eğitim camiasına katıldığını açıkladı. Tabii ilk günlerde kalacak yeri olmayan, henüz ev tutmayan öğretmenler de Ordu Valiliği'nin anlaşmalı olduğu otellerde misafir edilecek. Bu bilgiyi de bülteni kapatırken sizlerle paylaşmış olduk. Şimdi veda zamanı. Efendim, yarın akşam da saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızda olacağız. Hoşça kalın.